meniz mübarek olsun. Efendim Allah Teala razı olsun. Sizin de şu anda bizi dinlemekte olan dinleyicilerimizin de cuma günleri mübarek olsun. Rabbim cuma gününün feyzinden hepimizi müstefid eylesin. Amin. Şu anda bizi dinlemekte olan dinleyicilerimizin içinde hasta olanlar veya yakınlarından hastalar varsa Ankara'yı bir zaman cana Hak şifa ihsan eylesin. Amin. Hastane köşelerinde bekleyenler, tedavi için bekleyenlere Rabbim şifa ihsan eylesin. Amin. Eğer şu anda eceli gelenler varsa Rabbim onlara da iman selameti nasip etsin. Borçlu olanlar varsa eda ihsan eylesin. Dertler varsa deva nasip ve müyesser eylesin. Sıkıntıda olanlar varsa Rabbim onların kalplerini de ferahlandırsın. Ve sıkıntılarına hayra tebdil etsin. Ahir zaman fitnelerinden Cenab-ı Hak bizleri de evlatlarımızda da neslimizden gelecek olanları da muhafaza buyursun. Ve Cenab-ı Hak hepimize son nefeste iman ile ahirete gitmeyi nasip ve müyesser eylesin inşallah. Amin Teşekkürler. Amin inşallah. Zaten bütün maksat o. Hani büyüklerden bir zat hayli yaşlanmış, hastalanmış da ama yaptığı nafile ibadetlerden de hiç taviz vermiyor. Demişler efem yaşlandınız, hastasınız. Hani biraz bunları şey yapsanız yani bazılarını yapmasanız çünkü emir değil yani ibadetler. Dönüyor onlara siz ne diyorsunuz diyor ya. Bu bir yarış diyor. Ben diyor şeyin sonuna geldim. İpi göğüslemek üzereyim. Ha, i̇pi göğüslemek üzereyim. Siz diyorsunuz ki yarışı bırakın. Olur mu öyle şey diyor. <laughs> Olur mu öyle şey diyor. <laughs> ben bu şekilde ipi göğüslemek istiyorum. Çünkü bitecek bu. Çünkü bitecek. Yani hiç kimseye baki değil. Ee, onun için Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vefatından sonra Eshab-ı Kiram'dan herhangi birisinin başına dert, bela, musibet, hastalık falan geldiği zaman teselli için birbirlerine derlermiş ki Ma te Resulullah Vesselam. Yani Peygamber Efendimiz vefat etti. Ondan daha büyük musibet olur Ondan daha büyük hangi şekilde bela olur. Bu nedir ki yani? Ha, bu senin başına gelen nedir ki? Allah Rami Derizi'nin Enver abileri de zaman zaman şöyle bakıyordu, bakıyordu, bizi gidiyorduk, şikayet ediyorduk falan. Hani biraz daha basitleştireyim. Yani beş yaşındaki çocuk eline bir iğne bassa hemen annesine gider. Uf oldu <laughs> Acıyor yani. Acıyor. Abi. Biz de gidiyorduk Enver abi. <laughs> Enver abi bakıyor, bakıyor olur falan. Dedi. Bunlar da beş yaşındaki çocuğun aklı yok. <gülüyor> yok. <gülüyor> yok. Sonra Enver abiler yani merhametle tebessüm ederek ki. allah Teala ehl-i sünnet itikadı verdi. Bu büyükleri tanıttı. Bu büyükleri sevgisini verdi. Daha ne istersiniz? Mübarek elini kaldırdı böyle. Sopa dedi. Tamam. <laughs> sopa Elim uf oldu. Uf olsun bu dünya ya. Elin de uf olacak. Ayağın da uf olacak. Bir şeyler olacak burada. Çünkü burası cennet değil. Burası cennet değil. Burada dert olacak. Bela olacak. Sıkıntı olacak. Üzüntü olacak. Neşe olacak. Güleceksin. Ağlayacaksın. Burası böyle bir yer ve hakla batılın karışık olduğu bir yer. Enteresan ya. Hakla batılın karışık olduğu bir yer. Ve burada her şey açığa çıkmaz. Hani mutlak adalet. Mutlak adalet tecelli ettiği yer mahşerdir. Hani benim şiirlerle menkıbelerde naklediyor diye Abdülhatif Bey ee, orada anlatırken o ilmihalde yazıyor saatte bir de. Bakkal vefat ediyor 50 bin sayfalık önüne koyuveriyorlar. Bu ne diyor ya? 50 bin kişiyle alışveriş yapışın arkadaş diyor. Ne konuştun? Akit nasıl oldu? Hepsini tek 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 şimdi soracağız diyor. Geçecek mi Geçemeyecek mi? Biz ne yapacağız Mustafa Bey ya? Bir sürü insanla konuşuyoruz her gün. Değil mi? <gülüyor> Eyvah. <gülüyor> Onların hepsi kayda geçiyor. <gülüyor> Ama <gülüyor> ümidimiz var. Ümidimiz var. Ee, Biraz onlardan bahsedin hocam. E şimdi ee, Emer abiler bir gün e, böyle anlatıyorlardı. Mevlana Halil-i Bağdadi Hazretlerinden bir şey nakletti. O zat duymuş ki Mahşer ehil bu kapıda ehil nahil beraber esti. Ehil na ehil beraber Şimdi cenab bakın Hakk'ın yarattığı sistemde uzayda da var bu ve aynı şekilde dünyada da yaratmış. Şimdi bazen mesela bu sırf belgesel gösteren hayvanları gösteren belgeseller var. Zaman zaman açıyorum bakıyorum mesela. Kuşlar, balıklar, onu sana yırtıcı etoburlar, e, maymunu, arslanı, kaplanı, fili. Mesela orada anlatırken sonucu diyor ki işte diyor sürünün aynı şekilde şey reisi. Bunun için kavgalar ediyorlar. Ama erkeklerine kavga ne kavga? Öldüresi hem de. İnsan insan arslan acıyor. Ya arslan falan yaşlanınca erkeğin atı veriyorlar sürü Bir şey yapıyor. <laughs> <laughs> Atıyorlar sürü Hiç kimse şey yapmıyorlar. Sepet diyorlar. Şimdi bakıyorsun hepsinde bir sistem var. Hadi diyeceksin niye anlatmak istiyorsun? Yani Cenab-ı Hak çobansız bir şey yaratmamış. Karıncalara bak aynı şekilde. Arılara bak aynı şekilde. E, mesela kraliçe arı. Yani hepsi pervane oluyor onda. Eğer kovandan çıktı mı? Kovandaki yüz binlerce arı peşine takılıyor. Pırr tepsi gidiyor falan. Şimdi işte ...arlar arılar oğul diyor falan. O bir çekiyor arkasından peşinden gidiyor falan. Yani bir rehber lazım. Mesela bir gün böyle bakıyordum hayvanlara da fil diyor ki reis şimdi diyor şu öndeki o bunları diyor ...açık yazın yağmurlar yağmıyor suyun bulunduğu yere yıllardır tecrübesinden biliyor suyun bulunduğu yere götürüyor sürüyü şeyden kurtarmak için susuzluktan kurtarmak için oraya götürüyor yani selamete götürüyor insana bakıyorsun insanın başında da insanlar sürü başında aynı şekilde bir rehber olması lazım Allah Teala peygamberler göndermiş peygamberlerden sonra da onların varisleri var o varislerden birisi varsa ve sen de onu tabi, tanıyıp tabi olduysan korkma o fil o, o, sürü nasıl suya götürüyorsa susuzluktan kurtarıyorsa sen de aynı şekilde böyle bir zatın yolunda gidiyorsan ehli sünnet alimlerinin evliya-i yolunda gidiyorsan korkma. Korkma. Çünkü o fil sürüsünü koruduğu gibi o aslan sürüsü kendi sürüsünü koruduğu gibi o maymun sürüsü kendisini koruduğu gibi o karınca, karınca sürüleri o arı sürüleri aynı şekilde başındakiler onları koruduğu gibi seni de koruyorlar. Onun için Mevlana Ali Bağdadi Hazretleri ehil-ne beraber esti. Çünkü hemen buyurdular ki, yani buyurdular, onu nakledikten sonra yani buyurdular, allah Teala yarın mesela Mevlana Ali Bağdadi Hazretleri'ni e, etrafında sevenler, talebeleri toplandılar. Toplandılar. allah Teala onların içerisinde Mevlana Ali Bağdadi Hazretleri'ni bu cennetliktir. Sizin hesabınız ağırdır deyip göndermez o sevgili kuluyla beraber orada kim varsa o zatın hatırı hürmetine onlar da aynı şekilde beleşe konarlar. Beraber evet. giderler yani. Yani yüzün gülmeye başladı. Evet. Bunlardan Beleş deyince. Bana böyle gelin hocam. <gülüyor> <gülüyor> böyle şeylerle gelin. Beleşe konuyorlar. Yani, evet. Ve onlar sürüsünü yani kendisine tabi olanları koruyor. Hatta bir hadise anlattılar. Daha canlı ve şey yani ümit var şekilde. Evliya adam bir saat bir rüya görmüş. Rüyasında kıyamet kopmuş. usta abi kıyamet kopmuş. Mahşer kurulmuş. Diyor kendi bir diyor sırat köprüsünün başında buldum. Ondan sonra orada bir mübelliğin iddia ediyor işte dünyada diyor. Onun o evliyanın tanıdığı evliya zatlardan falan zat talebeleriyle geliyor bakıyor. Hani arkasında hakikaten beraber suratı geçiyor falan geliyor geçiyor. Falan geçiyor sırattan geçiyor. İşte Abdülkadir Geylani Hazretleri geliyor. Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin kelametleri çok açığa çıktığı için seveni çok. Seveni çok. İmanla gittiyse onu sevdiği için o da onu onunla beraber. Baktım diyor Abdülkadir Geylani Hazretleri tek geliyor. Çünkü diyor Abdülkadir Geylani Hazretleri geliyor deyince ooo şimdi bunun arkasında o kadar da, kimse var, var da, o, falan e, bir Baktım diyor Kep. kimse yok tek Kep. başına. Sırattan diyor tek başına gençliği gitti hayret ettim diyor. Ya o zaten aynı şekilde bu kadar seveni vardı. Bu kadar seveni vardı. Bunu da bana bir evladı Rasul, Geylani'lerden birisi anlatmıştı. Yani Abdülkadir Geylani Hazreti Soyu'ndan gelen de birisi anlatıyordu. Ektifa duydum ben bunu. Ben de çok hoşuma gitti. O şimdi anlatıyor ben. Geçmiş karşıya. Ben diyor böyle pür dikkat bakıyorum. Bu işte bir gariplik var ama falan diyorum. Ya nasıl oldu bu? Tek başına nasıl? Oraya gidince mübarek böyle cübbesinin altına kendisini sevenleri şey yapmış karşı tarafa sıratı geçtikten sonra pis yikelemiş. Oha binlerce kişi. On binlerce kişi. Ondan sonra ben bunu böyle duyunca o evladı Resulullah'ın arkadaşı dedim ki e dedim Abdülkadir Geylani Hazretleri zaten akıllı olur. Ya kendisini sevenler yani orada da ahmaklık edebilirler. Köprüden geçerken köprünün altı şey cehennem ya merak ederler. Burada ne var derken düşerler müşerler. Onun için hepsini cebine koymuş. <laughs> Öyle alıp götürüyor. İş şansı bırakmamış. Şansa bırakmamış. Şansa <laughs> bırak. Şansa bırakmamış. Şimdi cenab Hak sevdiklerinin hatır ve hürmetine sevdiklerimi hatırlamıyorum. Da. Mesela kitaplarda öyle şeyler anlatıyorlar ki hani zaman zaman diyoruz ya ya Allah Teala da yani sevdiklerinden daha doğrusu sahabi kiram tabiin tebeyi tabiin İslam halimden evliya kiramın sahabiye olan hanımların ondan sonra evliya olan hanımların isimlerini e, yani kız çocuklarına, erkek çocuklarına koymaya çalışın. Niye? Ya kitapta bir şey ya durup dururken nakletmiyoruz biz onu. Mesela geldi mizanda. Aha yaptıklar hep deforu çıktı, defolu çıktı, günahlar çok falan. Yani tam iflas. Tam iflas. Bak şimdi allah Teala iki şekilde e, ayrı ayrı nakiller var. Allah-u Teala buyurmuş ki, sorun bakayım. Dünyada bir İslam alimi görmüş Yani benim sevdiğim peygamber, peygamber Muhammed Aleyhisselam'ın varislerinde birisini görmüş mü? Yok görmedim diyor. Görmedim diyor. Görmemiş ya Rabbi diyor, duydum. Göreni görmüş mü? Ha diyor birisi böyle anlatıyordu diyor. Birinden bahsediyordu. Ha ha. Şu e, ona karşı diyor Allah Allah ne güzel insanmış diye kalbine ne geçirmiştim. Allah Teala meleklerine diyor ki evet diyor öyle geçirdi kalbini. Anlatana da ne kadar şanslıymışsın. Dedi. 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 Düşündü. Affettim bunu diyor. <gülüyor> Gönderin. <gülüyor> Bu kadar yani. Affettim. Ondan sonra başka bir şekilde ismi mesela. İsmi Mustafa, ismi Ahmet, ismi Muhammed, ismi Ali, ismi Bekir, ismi Ömer. Osman. Osman. Osman Zümrü Reyn, Hüseyin Allah-u Teala şefaatler inşallah. bak ameller defolu. Allah-u Teala buyurmuş ki sevdiklerinden birisinin ismine benziyor mu ki? Bildiği halde soruyor melekler. Ya Rabbi işte bu ismi Bekir, bu Bekir radıyallahu anh Hazretleri. Ben. Tamam onun hürmetini affettim diyor. İsmi benzediği için affediyor. Cenab-ı Hak Erhamir Rahimi'ndir. Dolayısıyla, dolayısıyla Abdülkadir Geylani Hazretleri Kudüs'e sorup uyumuş ki cehennem hiç adama gelmiyor buyurmuşlar. Ya ümidi arttıracak. Ve Hüseyin Hilmi Efendi Rahmetullahi Teala Aleyh buyuruyor ki bunu naklediyor kendileri. Kardeşim bizim de cehennem adımıza gelmiyor. Ve bu yolun büyüklerinden İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ki ehli sünnet itikadında, itikadı ehli sünnet itikadında. Bunun için herkese lazım olan iman kitabını çok dikkatli bir şekilde okumalı. Kendine, çoluğuna, çocuğuna bunu iyi belletmeli. Kalbe yerleşmeli bu. Bu itikatta olan bir kimse bu itikadı muhafaza ederek vefat ederse cehenneme girmez mi buyuruyor. Cehennemi herkes görecek, peygamberler de görecek. Zaten sırat cehennemin üzerine kurulacak. Dolayısıyla cehenneme girmez, görür sadece. Sadece görür. Ve cennete gider buyuruyor. Yani ne büyük müjde bu. İyi araştırdım, iyi anladım buyuruyor bir de. Mektubatta var bu. Bir mektupta uzun yazılıyor. Eğer i sünnet itikadında olan bir mümin yani bu itikatını muhafaza ederek ölürse cehenneme girmez. Cehenneme girmez. Yani transit geçişi var. Ha peki ne olur? Hatalar, kusurlar. Dünyada hastalık verir dert, bela olur. Kabirde biraz Emre abinin tabiriyle döverler. Mahşerde biraz tokatlarlar. Ondan sonra cennete gider o. Cennete gider. Gittiği yerde de sonsuz. Ama cennete girip, e, gidince de hemen bir de buyurun, hoş geldin. O sizi bekliyordu demezmiş melekler. De. Bir dakika demiş. Orada havuzlar veya kabinden ne varsa işte orada. Demiş güzel bir yıkanın. Ondan melekler bakarmış. Ha demiş şimdi tertemiz oldun. Çünkü cennet temizler yurdudur. Tertemiz olacak. Ve oraya girdikten sonra bir daha çıkış yok. Çünkü İdris Aleyhisselam konu konuya açıyor ama <laughs> Hazreti İslam izin alıyor Allah-u Teala'dan hani yediğimizi şey yapıyor Arada sohbet oluyor. E, sohbet etmek için ziyaret edermiş zaman zaman gelir. E, yani arada bir muhabbet oluşmuş. Bir gün böyle sohbet derken İsa Aleyhisselam demiş ki ya demiş çok merak ediyorum demiş ya. Şey demiş ruh nasıl alırsın? Benim bir ruhumu alabilir misin verebilir misin? Ya benim için demiş o demiş, çocuk oyuncağı alın diye tekrar iade ederim ama demiş izin lazım. Allah-u Teala arz ediyor al diyor ruhunu alıyor, iade ediyor. Ölüyor yani. Ondan sana gene sohbet sohbet. İdris Aleyhisselam diyor ki ben gökleri merak ediyorum. Cenneti cehennemi merak ediyorum. E, beni gezdirebilir misin diye. Benim için problem değil ama izin alayım. allah Teala arz ediyor. Gezdir diyor. İzin veriliyor. Ona göre şarttan hazırlıyorlar tabii. Ondan sana gökleri geziyor falan. Cehenneme gidiyor, görüyor. Gösteriyor. Ondan sonra cennete. Cennete dışarıdan bakıyor. Diyor ki içine girebilir miyiz? arz edeyim diyor. Ama atıyor gelin diyor. İçeri giriyor. <laughs> İdris Selam dolaşıyor dolaşıyor. Çıkış kapısına gelmiyor. <laughs> ya diyor çıkacağız. aa diyor. Ya etme eleme diyor. İzinle girdik buraya. aa çıkmam. Tabi Allah telefonu gördü için melek gönderiyor. Git diyor bunların arasını bul. Ne diyor bunlar? Eee. Geliyor Azar Aleyhisselam diyor ki diyor izin Teala izin verdi diyor çıkacağız diyor ama diyor çıkmam diyor diyor Melek soruyor Edris Aleyhisselam niye çıkmasın? Diyor ki bak allah Teala her nefis ölümü tadıcıdır buyurdu. Ben ölümü tattım sor buna diyor. Azar Azra Az diyor ki evet diyor, ölümü tattı. Ve allah Teala buyuruyor ki cennete giren bir daha çıkmayacak buyuruyor. allah Teala buyuruyor diyor ben çıkmam diyor. <laughs> allah Teala o diyor ki delillerini kuvvetli getirdi kalsın. <laughs> ya cennet öyle bir yer. Allah-u Teala bize nasip eder inşallah. Amin hocam. İkinci bölümde devam edeceğiz. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.